Arkadaşlar merhabalar. Bugün BLOKTOPİA Coin'i inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Bitcoin bir sert düşüş yaşadı. Ondan sonra tepki aldı, döndü. Ama bizim konumuz şu an BLOKTOPİA. Ya bu coin arkadaşlar mükemmel bir yükseliş yaşadı. Çok büyük yükseliş gördü. Bakalım ne kadar yükseldiğini en başta. %14.000 yükselmiş arkadaşlar. 140 1400x mi oluyor? 140x mi oluyor artık? Hesaplayamadım, o kadar fazla. Ama büyük de bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Ya bak, çok normal düşüş yaşaması çünkü çok yükseldi. İnanılmaz derecede yükseldi arkadaşlar. Hiç durmadan yükseldi. 2-3 gün takıldı. Ondan sonra tekrar yükseldi. Hani mesela burada bir gün takıldı. Burada 2 gün takıldı. Burada 3 gün takıldı. 5 gün takıldı. Öyle öyle takıla takıla yükseldi. Hani bir şey sonsuza kadar yükselemez arkadaşlar. İndikatörler şişiyor. RSI diye bir şey var. Hani şöyle anlatayım ben size RSI'yi bilmeyenler için. Arkadaşlar bu alımı ve satımı gösteriyor. 70 üstü aşırı alım, 36 aşırı satım. Yani genellikle 30'un altına düşmeden veya tam 30'dan döner. Satışlar durur, alıma geçer grafik coin. 70'in üstünde de <clears throat> boğaya bağlı. Hani güzel bir dönemdeysek, yükseliş dönemindeysek eğer 80, 85, 90 olabilir ama 90'ın üstüne bakın, burada da zaten 90'ın üstünde aşağı kırmış ve düşüş yaşamış. Tam şurada. Size şunu göstereyim ben arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bir fib çekelim. Fib çok önemli arkadaşlar. Şöyle ben size neden oradan, tam olarak neden oradan düştüğünü ben size göstereyim bir saniye. Tam ayarlamaya çalışıyorum. 618'i şunun üstüne çekelim. Arkadaşlar bakın. 618'i bu tepeye çektik. Bir önceki tepesine çektik. Bir Bollinger'ı kapayalım. Bollinger'ı sonra açalım. Tam arkadaşlar Fib'in en üst direncinden tepki almış ve düşmüş. Hani buradan satış yemiş. Tam arkadaşlar buradan bakın. Hani Fibonacci'nin ne kadar güzel bir indikatör olduğunu ve ne kadar işe yaradığını zaten anlamışsınızdır. Ben bunun videosunu çekeceğim. Bunun sayıları var, kodları var. Kodlarıyla birlikte çekeceğim arkadaşlar. Hani mesela buradan satman gerekiyor. Düşeceği belli. Satacaksın buradan. Şu anda zaten arkadaşlar 78 direncinde. Yani bayağı bir düştü. Şimdi ne oldu? Arkadaşlar şöyle hiç uçuk bir rakam vermeyeceğim size. Ama 1 dolar, gerçekten 1 dolar olabilir bu coin. Çünkü mükemmel bir yükseliş yakaladı. Ve mükemmel bir projesi var zaten. Hani 1 dolar bunun için hayal değil. Zaten 1.7 sente kadar çıktı. Yani 12 yapacak buradan. 12 çok büyük bir rakam değil arkadaşlar Metaverse projesi için. Gelecek Metaverse Web 3.0 zaten. Ama şimdi ne zaman yükselecek? Arkadaşlar Bollinger Bandına bakalım bu yüzden. Bollinger Bandını göstereyim ben size. Arkadaşlar bandın olayını anlatayım. Arkadaşlar şöyle, bandın yukarısına geldiğinde coin düşer. Aşağı düşer. Alt banda geldiğinde de yükselir. Bakın burada bandın altına gelmiş ve yükselmiş. Bandın üstüne çıkmış, düşmüş. Orta bandına. Şimdi EMA'yı kapatalım bir. Bakın bandın turuncu olan var ya, bu orta çizgi. Bandın ortasındaki çizgi arkadaşlar. Burada da bandın üstünden dönmüş. Orta çizgiden yukarı çıkmış arkadaşlar. Ondan sonra tekrar çarpmış. Bandın altına düşmüş. Fakat arkadaşlar önemli olan şu, bandın daralması. Band daralırsa coinler patlama yapar. Yani yukarı yükseliş görür arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Geçmişteki grafiğinden göstereyim ben size. Bakın burada band iyice daralmış arkadaşlar. Nasıl bir yükseliş gelmiş görüyor musunuz? Zaten asıl büyük yükseliş band daraldıktan sonra gelmiş. Bakın daralmış band, band daraldıktan sonra tam olarak %700 yükselmiş arkadaşlar. %700. <laughs> Çok yüksek rakamlar bunlar. Yine band daralıyor. Bakın bir 58 desteğine düştü. Çok bir korkutucu durum oldu. Fakat hani yükseleceği, geri yükseleceği belliydi arkadaşlar. Anlık bir atım da o. Launchpad'i var. Çok güzel Launchpad yapmış bir tane Metaverse coin'ini. 15 dün yapmıştı arkadaşlar. Bunlar çok güzel haberler. Bir de bunun listelemesi gelirse Coinbase'de, Binance'da, büyük borsalarda, Huobi'de falan. Hani 1 dolar hayal değil. Ama 1 dolar ne zaman? Arkadaşlar şu an akümüle oluyor. Hani şu an balinalar bunu topluyor. Bir de KuCoin'in botları izin vermiyor coin'in çıkmasına. Hani bu balinaların mal topladığını gösteriyor ve botların mal topladığını gösteriyor. Botlara izin vermediği için bu coin çıkmıyor şu an. Bu ne demektir? Yukarı çıkacak demektir. Hani düşecek olsa buradan direkt düşmeye başladığında aşağı gider. Hani kaç x yükselmiş zaten, aşağı gidebilir. Aşağı daha gidecek çok yolu var ama gitmiyor. Yani bunlar, bu bandın daralması güzel bir haber. Öyle söyleyeyim ben size. EMA'ya bakalım. Coin 200 günlük daha grafiği olmadığı için, daha 200 gün kısa sürede çıktığı için yani işte şey. Bakın 200 günlük band bu arkadaşlar. Daha 200 gün olmadığı için çıkalı dediğim gibi. Banttan direkt yukarı bak, direkt pump yapmış. Yukarı direkt pump yapmış. 200'e geri gelmiş, yukarı pumplamış arkadaşlar. Zaten 20, 50 ve 100 ortadakiler. Onlar birlikte gidiyor. Onlar birlikte giderse de arkadaşlar şey demek bu. Coin yukarı çıkacak demek. Pump yapacak tekrar demek. Hani teknik analiz bunları gösteriyor. Öyle anlatayım ben size.
200'den direkt pump yapması çok güzel bir şey. Bandın daralması da çok güzel bir şey. RSI'ye bir bakalım. RSI 50'nin üstünde yukarı kırmış. Güzel. Çok iyi. Bitcoin düştüğünde de çok bir düşüş yaşamadı zaten. Bütün coinler aşırı dumplandı. Bu düşmedi ama. Hani zaten Bitcoin düşmeden önce 90 direncini kıramamıştı. Kırmaya çalışıyordu. 88-89 bandına takılıyordu. 87'ye düştü bir ara. Bitcoin dumplanınca bu da bir alttaki desteğe düştü zaten. Bakın. Düşüş trendinin hemen altındaki çizgiye şey atmış. Fitil atmış arkadaşlar. Öyle anlatayım ben size. İndikatörlere bakalım. MACD'ye bir bakalım. Oo, bir dakika. Arkadaşlar MACD'ye bakalım. Şunu yukarı kaldırayım. İyi, MACD aşağıdan kesecek. Yeşil mum yakar. Bu da güzel haber. MACD arkadaşlar MACD'yi aşağıdan keserse coin yükselir. Size bunu şöyle anlatayım ben. Bakın. Aşağıdan kesmiş, yükselmiş. Aşağıdan kesmiş, yükselmiş. Geçmişten örnek vereyim. Bakın. Aşağı kesmiş, yükselmiş. Aşağı kesmiş, nasıl yükselmiş? Bakın görüyor musunuz? Nasıl yüksel? Asıl büyük yükselişi yakaladığı yer zaten. Yeşil mum bakın kırmızı mumlar beyaz muma dönmüş. Böyle mumlar da küçülüyor, yeşil muma dönecek. MACD de güzel. Bir sorun yok, gösteriyor. MACD kapatalım. MACD arkadaşlar bir saniye. Süper trende bir bakalım. Ben bu indikatörlerin hepsini göstereceğim size zaten. Teknik analiz videolarında. İyi. Süper trend al vermiş arkadaşlar. Tam burada al vermiş. Hala hatta alı kapatmamış yani. Bitcoin düştüğünde sell vermemiş. Güzel bir haber bu. Hala al gösteriyor. Yeşil al arkadaşlar. Kırmızı sat. Yani bu indikatör çok güzel bir indikatördür. Bakın sat vermiş burada. Birazcık geç vermiş ama yine de işe yarar. Arkadaşlar benim en çok kullandığım indikatörü açayım ben size. Mükemmel bir indikatör. Bakalım. Şimdi bunu çok uzun bir videoda anlatacağım ben size arkadaşlar. Ama kısa bir özet geçeyim. Mavi turuncuyu keserse yükselir. Öyle. Bu çok uzun bir indikatör. Bakalım. Arkadaşlar bakın tam mavi turuncuyu kesecek, görüyor musunuz? Tam kesecek hani. Çok güzel. Bu da çok güzel. İndikatörlerde sorun gözükmüyor. Akümüle oluyor. Devam. Güzel arkadaşlar. Bunda bir sorun yok. Yani. Bloktopia'yı ben de tutuyorum zaten bu arada. <laughs> Videonun başına söylemem gereken şeyi sonunda söyledim ama ben şeyden girmiştim. Ben çok sonralardan girdim ya ama. Hani çok şuralardan falan girdim ben arkadaşlar. Öyle.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çok güzel, çok büyük paralar kazanmanız dileğiyle.